Selam, kanalıma hoş geldiniz. Artık videoya girelim. Biz hazırız. Boş verin. Bu arada boş vermeyin. Şunları katlayacağım. Şu an gerçekten aşırı sinirliyim.
Sen buralara nereden girdin?
Çoraplardan birinin işte çıkmadı. Bakar mısınız? Yalan attım. Az önce bıçakla kontrol ettim pişip pişmediğini. Hmm. Ülkemizdeki cahil insanın cahil olarak kalmaya devam etmesi. Ee, şimdi bu kenar köşesi olduğu <laughs> kenar köşesi. Sen burada dur. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben İkbal. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoyu çekerken size asıl söylemek istediğim şey elbette bundan çok farklıydı. Fakat henüz videonun başındayken şunu belirtmek isterim ki bu video ülke gündemimizdeki olaylardan çok önce çekilmiş olmasına rağmen seslendirmelerini günümüze uygun şekilde yaptım. Bunu bilerek dinlemenizi tavsiye eder ve teşekkür ederim. Bu girişi benim elli sekizinci çekişim falan. O yüzden daha fazla giriş çekmek istemiyorum. Artık videoya girelim. Artık kan şekerim şu an altmış falan herhalde. Uyanalı tam olarak üç saat oluyor. Kahvaltı yapmadım video çekerim diye ama boş da değildim. Falan filan neyse. Boş verin. Bu arada boş vermeyin. Şunları katlayacağım. Şimdi boş verin. Bu sabah yine maydanoz suyu hazırlayarak güne başladım. Demeyi çok isterdim. Videoyu çektiğim tarihten bu yana maalesef pek de az olmayan bir zaman aralığı girdiği için şimdiki zaman kullanmam biraz ikiyüzlülük olur gibi geldi. Fakat bu video için emin olun çok uğraştım. O yüzden yine aynı hevesle izlerseniz çok memnun olurum. Zira YouTube'a başlamış minik kanalımın henüz parlamadan sönmesi beni çok üzer. Çok iyi hatırlıyorum. Bu sabah açlıktan ölüyor olmama rağmen video çekeceğim diye o kadar uzun kahvaltı hazırladım ki mısır bile yürüttüm. Bunu süreceğiz. Ben mutlu mutlu kahvaltı hazırlarken ne oldu da birden ortadan kayboldum diye sorarsanız eğer biraz P M S dönemi gazabı, biraz üşengeçlik, biraz tıp dersleri ve biraz da gündemden bolca nasibimi alarak kendimi dinlenme moduna aldım. Ve kendimi çok da zorlamak istemedim. Ne var ki Beni çoğu alanda sekteye uğratan mükemmeliyetçi kişiliğim ki bu berbat bir özellik, bu dönemde de beni hiç şaşırtmadı ve biraz da olsa noksan hazırlanmış bir videoyu paylaşmama izin vermedi. Ve ben bir kere daha sekteye uğradım. Böylece kendim videoyu editlemeye hazır hissedene kadar paylaşım yapmadım. Benim güzelim vlogum ilk darbesini benden aldı. Ama merak etmeyin, bu bekleyiş onun pişmesi için lazımdı, zorunluydu. Şimdiki haline bayıldım. Ayrıca şimdi çok mu mutluyum da editliyorum. Belki size sesim öyle gelebilir. Fakat hayır. Benimle aynı yaşlarda olan sıra arkadaşlarım tutuklanıyorken, kurlar fırlamış, ekonomi Allah'a emanet gidiyorken, savaş zulmü bir an bile durmuyor ve tüm bunların önü arkası kesilmiyorken hangi insan ben mutluyum diyebilir ki? Köstebek pasta mı yapsak, banana bread mi yapsak? İkisi çok alakasız, farkındayım ama dolabımda yaklaşık bir sekiz on tane muz var. Hani biraz daha kullanmazsam size yemin ederim konuşacaklar <laughs> artık yani. Sanki banana bread gibi. Şu an gerçekten aşırı sinirliyim. Anlatacağım şimdi. İnanın bana, ben derdimi anlatırken çok ciddiydim. Beni o gün için etkileyen bir olaydı. Fakat şimdi bu ses kaydını alırken anlattığım şeyin ülkemizde yaşanan olayların yanında ne kadar absürt durduğuna ben kendim gülmek istiyorum. O yüzden müsaadenizle bu partı atlıyoruz. Size tek söyleyebileceğim şey, o kadar sinirlenmiştim ki derse oturmadan tüm kahvemi içmiş, cahil insanlara inat çok iyi bir doktor olacağım diyerek masa başına geçip derse oturmuştum. Ardından konuşan muzlarımla malzemeleri hazırladım. Biz hazırız. Size selam verip banana bread'e koyulduk. Tarife üç muzu güzelce ezerek başlıyorum. Ardından iki yumurtayı, iki yemek kaşığı pekmezi ve yağ içeriği için iki yemek kaşığı ballı fıstık ezmesini ekliyorum. Bu noktada tarifte süt de var fakat ben unutmuşum. Böyle de mükemmel oluyor. Tarife devam ediyorum ve hepsini bir güzel çırpıyoruz. Sıra kuruları eklemeye geliyor.
Sen buralara nereden girdin?
Bir buçuk su bardağı tam buğday unu, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip iyice karıştırıp kenara alıyorum. Ardından küçük dikdörtgen bir borcama yağlı kağıt serip kek harcımızı güzelce sıyırıyoruz ve üstünü muz dilimleriyle süslüyoruz. yüz seksen derecede bıçakla kontrol ede de pişiriyoruz. Afiyet olsun. Şimdi banana bread'i fırına attığıma göre ve e, akşam yemeğimi de koyduğuma göre <laughs> akşam yemeği olarak bu arada geçtiğimiz günlerde pilav yapmıştım. Onun yanına tavuk haşlamaya karar verdim. Tavuklu pilav yiyeceğim yani. Ee, onlar pişerken ben de çamaşırlarımı katlayayım dedim. Ev işi yaparken bir şeyler dinlemeyi çok sevdiğim için çamaşırları katlarken de sevdiğim bir insanla konuştum. Çoraplardan birinin eşi de çıkmadı.
Pişmiş bence ya bu. Bu arada yalan attım. Az önce bıçakla kontrol ettim pişip pişmediğini. Pişmiş cidden. Yapımının kolaylığından ötürü düzenli olarak yediğim ve sevdiğim yemeklerden biri olan tavuk pilav bugün de bana eşlik etmiş. Ayrıca ben turşu seven biriyim. Öyle aman aman tüketmem ama bazen canım çeker. Bugün derste iki adet kornişon turşunun günlük almamız gereken tuz miktarına eşit olduğunu öğrendiğimde resmen yıkıldım. Şimdi hep beraber bu banana bread'imizi keseceğiz ve aynı zamanda ev arkadaşıma da ikram edeceğim. Kendisi de merak ediyordu. Ee, servis ederken yakındığım konu hakkındaki gelişmeleri aktarmak istiyorum. Bu kısmı yine atlayıp asıl önemli olan on beş gün önce söylediğim ve o zaman da, şimdi de ve bugünden yıllar öncesinde bile genel geçer doğruları söylediğim esas kısma geçiyorum. Ülkemizdeki cahil insanın cahil olarak kalmaya devam etmesi. Hani bir yanım diyor ki ben bir şey anlatmazsam, öteki bir şey anlatmazsa hiçbir şey değişmeyecek veya insanlar ne daha bilinçlenecekler, ne e, kendi günlük hayatları kolaylaşacak veya hurafelere inanmaktan vazgeçecekler. Ama belki de yaşımın acemiliğinden ötürü böyle umutlarım hala yaşıyor maalesef. Ee, ki her seferinde ben ne zaman gerçekten doğrusunu söylesem ve bununla ilgili kaynaklar gösterebilsem karşımdaki insanlar benimle aynı seviyede olmuş olmuyorlar. Bu arada asla bilgi olarak yine aynı seviyede olmayı beklemiyorum. Fakat en azından açık fikirlilik ve e, araştırma yeteneğini her çeşitteki insandan bekliyorum. Yani size diyebileceğim en iyi şey galiba herhangi bir konu hakkında bir fikriniz varsa veya bir şey biliyorsanız sizi anlayabilecek, anlamayacaksa bile hani söylediğiniz şeyi anlamak isteyecek bir insanla iletişime geçmeniz. Yoksa yorulan taraf daima siz oluyorsunuz. Bu bence günlük ilişkilerde de böyle. Hani sadece benim başıma gelen ufak bir örneğiydi. Bundan yakınmak istedim sadece. Banana bread'e dönecek olursak. Bence aşırı güzel olmuş. Yani şu an keserken bile dokusunu çok beğendim. Benim muzlarım çok küçük olduğu için ben üç muz yerine dört muz ekleyip üstüne de iki tane muzla süsleme yapmıştım. Bu gerçekten çok iyi duruyor. Şimdi bu kenar köşesi olduğu <laughs> kenar köşesi. Bu şimdi kenarı olduğu için bunu ben yerim. E, o arkadaşıma başkasına veririm. Bakar mısınız? Şöyle. Yani dokusu bayağı iyi. Üstünde muz olduğu için <laughs> sıkamıyorum şu an. Bunu kahveyle yiyeceğim. onu on geçiyor. Bugün biraz geç kaldık. Neyse şimdi o arkadaşımın dilimini keselim.
Parmaklarım yağlı olduğu için çatalı kirletmemek adına çok değişik bir tutuş sergiledim. Hemen geliyorum. Ev arkadaşım da gayet beğendi dokusunu ve tadını. Ee, şimdi ben tadına bakacağım. Muzuyla beraber kocaman böldüm. Hmm. Bence gerçekten çok başarılı olmuş. Her ne kadar sütü unutsam da kıvam böyle tam anne keki gibi olmuş ve benim kullandığım kalıp biraz daha yayvandı. Siz böyle ekmek kalıbı gibi olan kalıplardan kullanırsanız daha şişkin olacaktır. Büyük ihtimalle şekerli halini yaparsanız çocuklar falan çok daha sevecektir diye düşünüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle üstünü muzla, damla çikolatayla, fıstık ezmesiyle artık neyle isterseniz süslemeniz. O üstüne koyduğum muzlar kesinlikle harika olmuş. Freshleştirip tatlandırmış diyeyim. Ben şimdi yanına ufak bir Türk kahvesi yapmak istiyorum. Sonra birazcık daha ders çalışırım. Ama önce hikaye atacağım. Çünkü malzemelerin fotoğrafını çekip story atmıştım. Sizce ne yapıyorum diye. Cevap veren herkes doğru bildi bu arada. Ve kekimi yiyerek mutlu mutlu ders çalışmışım. Mutlu olduğunu nereden biliyorsun derseniz kek yiyorum yani. Saat şu an iki. Ee, saat şu an iki. Ben birazcık daha ders çalıştım. Birazcıktan kastım bir yarım <laughs> saat galiba. Neyse. Ee, sonra şöyle hayvani bir bulaşık yıkadım. Sebebi ise video çekerken daha estetik çekimler yapmaya çalışmak için çok fazla kap kirletmem, kullanmam. Neyse önemli değil. Yıkadım. Ve o kadar uzun sürmüş ki yıkamam. Hani kırk dakika falan sürmüş. Bir yandan da podcast dinliyordum. Podcast köşemde göstereyim hemen. Tadam! Tabletimi buraya park ettim. Çünkü bilgisayarım kapanmıştı. Tekrar şarja takmadım bak. Ve bunlar da tavuk suları. Daha önce böyle bir video kapanışı yapmıştım bu arada. Tavuk suları görüşürüz diyordu. Ve sonra böyle bir kapanış yapıyordum. Ben yorulunca gerçekten böyle bilmiyorum, aklıma çok değişik çağrışımlar geliyor. Beynim bir farklı tarafından çalışıyor yani. Neyse, şimdi çok şükür uyumaya gidiyoruz. Tabletimi de kendime getirdim. Sen burada dur.
Kefenli kekimi de gösterdiğime göre bence artık uyuma vakti geldi. Videoyu burada sonlandırıyorum o yüzden. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Ee, ben <laughs> konuşamıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kaban ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Neyse. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.